Cumhuriyet Bayramı, özgürlüğün anlamı, tek yürek, tek millet.
Geleceğin teminatı sizlersiniz. Geleceğin cumhurbaşkanları, başbakanları, doktorları, askerleri, polisleri. Yani ülkeyi yönetecek olan ve bu ülkeyi ilelebet kıyamete kadar hür yaşatıp hür yönetecek olan sizlersiniz. Sizlerden isteğimiz şudur. Derslerinize iyi çalışın, çalışkan öğrenciler olun, bilgili bilim adamları, devlet adamları olun. Her şeyi bilin, her şeyi öğrenin, ilimden, terbiyeden, ahlaktan kopmayın ve vatanımıza güzel hizmetler ederek vatanımızı dünyanın en güçlü devleti, en güçlü milleti haline getirin.
Bu coşku hep sürer Cumhuriyet peşinde. Atatürk'ün yolunda, hep birlikte kol kola. Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun çocuklar. Atatürk'ün yolunda, hep birlikte kol kola.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Can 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 can.